MasterChef Türkiye mutfağında sadece lezzet değil, inanç ve sabır da büyük rol oynuyor. Yarışmaya katılan bazı yarışmacılar yemek tutkusunun yanı sıra maneviyata verdikleri önemle de dikkat çekiyor. Özellikle geçtiğimiz sezonlarda yarışan Zeynep ve Furkan, programda kameraların görünmediği anlarda sık sık Kur'an-ı Kerim okuduklarını dile getirmişti. Yarışmanın stresli temposuna rağmen sabah namazlarından sonra Kur'an okuyarak güne başladıklarını söyleyen ikili, bu rutinin kendilerine hem huzur hem de odak sağladığını belirtmişti. Zeynep bir röportajında, "Stüdyoya gelmeden önce kısa da olsa bir süre Kur'an okumak beni sakinleştiriyor. Bu bana sadece manevi değil, zihinsel bir netlik de sağlıyor," demişti. Furkan ise özellikle eleme geceleri öncesinde Kur'an okuyarak moral bulduğunu ifade etmişti. Yarışmacıların bu içten davranışları sosyal medyada da yankı bulmuş, birçok izleyici bu durumu örnek bir duruş olarak nitelendirmişti. Ayrıca Ramazan ayında oruç tutarak yarışmaya devam eden bazı yarışmacılar iftar saatlerinde ekipçe yapılan dualarda da öne çıkmıştı. MasterChef'in ekranlara yansımayan bu manevi yönü, yarışmacıların inançlarına ve değerlerine ne denli bağlı olduklarını gösteriyor. Yarışma her ne kadar bir yemek programı olsa da katılımcıların bu yönleri ekran başındaki izleyicilere de ilham veriyor.